Aha, kamera gidiyor. Bu motor otomatik. Bunda ara gaz yok. Bak ne güzel dünya. Bak en sağdan en sola. Bir motorlu gelse girecek buna. Evet sevgili arkadaşlar, yaklaşık bir buçuk haftalık sürenin sonunda tekrar beraberiz. Bugün size hem kask kameram hem de üç yüz altmış kamerasıyla video çekiyorum. üç yüz altmış kameram uzun zamandır vardı ama ben ilk defa deniyorum. Ortaya nasıl bir şey çıkacak ben de çok merak ediyorum. Öyle ufak bir gezinti yapacağız, ufak bir tur yapacağız. Birkaç tane soru geldi yine S R K dört yüz elli R A ile alakalı. En çok gelen sorulardan biri yakıtla alakalı. Arkadaşlar ben totalde zaten yüz doksan kilometre yapmışım şu ana kadar. Öyle çok yakıtı anlayacak ciddi bir kilometre yapmadım. Hep duru kalklı geçti çünkü benim yolculuklarım. Genelde şehir içi yaptığım için yani şu deyip sizi yanıltmak istemiyorum. Biraz daha kilometre geçtikten sonra bunu ciddi anlamda kavrayıp size bununla alakalı bilgi verebilirim. Dediğim gibi bir haftadır eşimle beraber bir tatildeydim. O zaman zarfında video paylaşamadım ama şimdi geri geldim. En çok <laughs> sorulan soruların başında bu motor otomatik, otomatik motorda ara gaz nasıl olur? Arkadaşlar bunda ara gaz yok. Durduğunuz yerde boşa aldık. Ara gaz verebiliyoruz ama hareket halindeyken ara gaz diye bir şey söz konusu değil. İsterseniz bir de beraber deneyelim. Şimdi kalkış yapıp vitesi boşa alıp ara gaz vermeyi deneyeceğim ama olmayacak. Ama sizin için deneyeceğim. Belki de öyle bir özellik vardır, benim haberim yoktur. Kalkış yaptık. Vites ikiye geçti. üçe geçti. üçe aldım. Motor freni yapıyor zaten. Bakın biri alıyorum. İyice motor freni yaptı. Boşa geçmiyor. Şu an basıyorum. Hiçbir şekilde boşa geçmiyor arkadaşlar. Bu motorda hareket halindeyken ara gaz diye bir şey yok. Bunu şimdiden söyleyeyim. Öyle otomatik vites, ara gaz veririm, onu yaparım, bunu yaparım tarzında düşünceye <laughs> sahipseniz acilen o düşünceden çıkıyorsunuz hemen. Çünkü öyle bir şey yok arkadaşlar. Ya bu motor keyif motoru zaten, otomatik vites. Başında söylemiştim. Yani bunu alan adamın ara gazla mara gazla işi olmayacak ya. Bunu alan adam geniş geniş gezecek arkadaş. Bundan bir beklentisi olmayacak yani. Benim düşüncem bu yönde. Havalarda bir sıcak, bir soğuk, kalın mı giysek, ince mi giysek, ne yapacağımızı şaşırdık ya. Gündüz yanıyoruz, akşamları üşüyoruz.
Vites düşürmeyle kornayı aynı yere koymuşlar. Biraz önce vites düşüreceğim diye şey kornaya <laughs> basacağım diye vites düşürdüm. Bir haftalık tatilde eşimle beraber Bodrum'a gittik. İlk defa Turgut Reis'te kaldık. Ben hayatımda bu kadar sakin, mükemmeliyete yakın bir yer görmedim. Yani o kadar memnun kaldık ki hem kaldığımız yerden hem Turgut Reis'in içinden, komşu ilçelerden. Çok iyiydi ya. Hatta işim bir daha Bodrum'a gidersek ben diyorum farklı bir yerde kalıp farklı bir yer görelim. O diyor ki yok diyor, gene şeyde kalalım. Turgut Reis'te kalalım diyor. Bana da mantıklı geldi. Çünkü gerçekten çok beğendik ya. Bayıldık. İlk defa da akşam videosu çekiyoruz ya. İnşallah görüntü ayarları falan hiç değiştirmeden o bir önceki Vespa'lı videomuzun tadını yakalarız. Bak ne güzel dünya. Bak en sağdan en sola bir motorlu gelse girecek buna. Sonra da diyecek ki her zamanki gibi sinyal veriyorum görmüyor musun? Bunlar öküz çünkü. Bunların sokağa çıkması bile yasak olması gerekirken ehliyetle araba kullanıyorlar. Bu motora sahip arkadaşlardan bir tanesi geçen şey diye yorum yaptı ama belki görmüşsünüzdür bilmiyorum. Abi diyor kalkıştan hemen sonra gaza güzel bir asılırsan çok güzel tekere geliyor diye. Benim öyle huylarım olmadığı için denemedim. Denemeyi düşünmüyorum. Denemeyeceğim. Deneyene de engel olmam. Bu bir yatırım <laughs> tavsiyesi değildir. Ay çok korkuyorum şöyle hareketlerden ya. Şöyle bir gezinmece yapalım ya. İstikametim gene belli değil. Öyle çıktım. Geziyorum, dolaşıyorum. Bu arada çok güzel takipçi geldi. İlk videomuza altı bin beş yüz civarında güzel bir izlenme geldi. Sonraki videolarımızın izlenmesi biraz daha düşük herhalde. İnsanlar o S R K dört yüz elliyi merak ettiler. Sonrası çok belki insanlara cazip gelmemiş olabilir. Shortlarımızın güzel izlenmesi var. İnşallah böyle devam eder diyorum. Hop, çukura bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. İyi olmuş iki bin yirmi beş, her yer mayın tarlası gibi. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Ben her zaman sakin kullanma taraftarıyım. Öyle aralara gireyim, vızır vızır hareket hareket. Benim videolarımda bu tarz şeyler karşılaşabileceğiniz şeyler arasında değil. Sinyalsiz çıkacak minibüse bak koçum benim. Vay be, tebrik ediyorum. Sinyal veren bir otobüsle karşı karşıyayız arkadaşlar. Bak skutura bak. Pikachu kılıfında geçirmiş kafaya. Yardır yardır gidiyor, Allah korusun. Girdiği yere bak. Hayatta cesaret edemem. Benim sevdiğim de çok, sevenim de çok arkadaşlar. Kimseyi üzmek <laughs> istemem. O yüzden sakin kullanıyorum. Değişik bir motormuş, ne olduğunu anlayamadım. Aha, kamera gidiyor.
Aha, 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 kamera gidiyor. Kamera, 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 kamera. Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim, aman ya Rabbim. O neymiş öyle be? Ulan aradan çıksa gitse var ya uçacak gidecek. Niye öyle oldu? Aa, titreşimden mi? Diyorsunuz ya işte motorda titreşim var mı yok mu? Alın size titreşim. O kadar sıkmama rağmen şöyle sıksam daha iyi sanki. <clears throat> Bu öyle çok uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Öyle uzun süre video atmamazlık yapmak istemediğim için şöyle akşam çıkayım dedim. Şöyle kısa bir tur atayım. Önce bir Bağdat Caddesi'ne gireyim diyordum da şimdi Bağdat Caddesi'ne girsem her yer insan azmanı. Beni çok yorarlar. Ben şöyle şimdi köprü yolundan ufak ufak sakin sakin evime doğru devam edeyim. Hem de size ufak bir video paylaşmış olurum. Ben de tatil sonrası ilk defa motoru çıkardım. Ben de bir motoru kullanmış oldum. Öyle güzel bir akşam oldu. Sakin sakin. Hava da güzel. Oo, köprü trafiği. Ta buradan başlıyor. Ufak ufak kaçalım. Ya motoru var ya, sırf şu trafiğe girmemek için aldım, yemin ediyorum ha. Olay nereden nerelere geldi. Bu beni sıkıştırır mı? Sıkıştırmaz. Sinyalimizi verelim. Şey, sinyal diyorum ya. Kornamıza basalım. Bu da sabahtan beri sağ sinyal veriyor. Hiçbir şey yaptığı yok. Anlamıyoruz ki nereye gidecek. Sağ geçesi var gibi ama selektör yaptık, kornamıza bastık. Görmüştür herhalde. <laughs> Arkadaşım da diyor ki senin motorun şu an rodajda, sakın diyor motoru sıkıştırma. <laughs> Ya diyorum ben sana sıkıştıramıyorum. Sakin kullanıyorum. Nereye sıkıştıracağım, nasıl sıkıştıracağım bilmiyorum. Evet arkadaşlar, tekrar ana gündem konularımıza gelmek gerekirse motorun sesiyle alakalı bir video çektim. Videonun belki bir yerlerine koyarım, olmazsa short olarak ekstra paylaşacağım. Motorun sesini size bir dinleteceğim otoparkta. Cold start yaptık. O da biraz kötü çekmiş olabilirim, olmazsa bir daha çekerim. Ama ara gaz verme ile alakalı tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu motorda ara gaz diye bir şey yok. Üçüncü vitestesin zaten Boşalmak için iki bir yapman lazım. Orada ister istemez motor freni yapıyor. Yani Allah korusun kazaya sebebiyet verebilir. O yüzden ara gaz istiyorsanız arkadaşlar otomatik olmayan bir motor tercih edecek veya <laughs> kalkış yapmadan önce boştayken motoru çalıştırdığınızda şöyle bir vın vın yapacaksınız, devam edeceksiniz. Ya da ışıkta durdunuz, zaten bire geçiyor vites, bire kadar düşüyor. Birinci vitese düştüğü zaman gene boşalacaksın, ara gaz vereceksin ki ara gaz neden veresin ki yani onda yani gençler çok seviyor ama bu ara gazın olayını anlamadım abi. Minibüsçü müsünüz ya? Eskiden halden çıkan sebze kamyonları vardı böyle baba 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 bam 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 bam. <laughs> Ara gaz verirlerdi. Benim ara gaz deyince aklıma o geliyor abi. Yani hareket halindeyken neden ara gaz verirsin onu anlamıyorum yani. Bu ne demek? Benim altımda motor var, herkes beni görsün anlamına falan mı geliyor yani? Kime neyi ispatlamaya çalışıyorsunuz? Oo, kafede kızlar var, beni fark etmedi. Hemen ara gaz mı vermeliyim yoksa? Bu mu yani abi? Ne far varmış be arkadaşım ya. Bir şey söyleyeyim mi? Şu arabalara sonradan takılan şu saçma xenon farların tamamen yasaklanması lazım. Abi kör ediyor ya. Yemin ederim kör ediyor. Şu an körüm yani. Ne gerek var abi ya? Ne işe yarıyor ki yani? Ekstra yol aydınlattığı falan da yok ha. Aynı yeri beyaz aydınlatıyor. Tamam, belki bir tık fazla aydınlatıyordur ama şuna bak. En sağdan geçti. Sola kaydı önüme. Şimdi bir daha sağa geçti. Lan scooter. Ya rodajdayım. Basamıyorum ki. Basmak da istemiyorum ki. <laughs> Hanıma da beş dakika bir yere gidiyorum diye dedim, çıktım. Resmen Kadıköy yaptık geldik. Bak kardeş tişörtle kapanmış gidiyor yaldır yaldır. Üf be. Taksiye bak, ara gazlar mara gazlar falanlar filanlar falanlar bir şeyler onlar bunlar. O neymiş öyle be? O değil de benim şu an kafama ne düştü biliyor musunuz? Bir soru. Acaba ben kamerayı açtım ama mikrofonu açtım mı? Aa, inşallah mikrofonum açıktır ya. O kadar yol yaptık.
Abi sinyal versem de aynadan görsem de sağ tarafımı ülkene göre bir kafa hizası bakma ihtiyacı duyuyorum böyle. Çok kısa ama anlık. Tak tak. Gördün hemen çevir kafayı. Hiç boşuna seyretmeye gerek yok. Tak tak. Baktın çevirdin kafayı. Öyle sağına soluna sıkıntı yaşamadan gideceğim diye önündeki arabaya toslayan çok adam videosu seyrettik yani hepimiz. Ya bu arada ne paylaşacağım sizle biliyor musun? Dün eşim arkadaşıyla beraber Bedri Usta'ya yemek yemeye gitmiş Kalamış'taki şubesine. Kalamış'taki şubesine. E, İki kadın oldukları için Bedri Usta <laughs> hesap almamış bunlardan. Siz demiş yiyin için keyfinize bakın. Ben demiş Eren veya Erdem. Erdem de benim erkek kardeşim, bir ufağım. Eren veya demiş <laughs> Erdem gelirse ben ondan alırım. Siz kafanıza takmayın, merak etmeyin. Yiyin için ne istiyorsanız söyleyin. Arkanızı dönün, çıkın gidin. Mükemmel adam ya. Vallahi mükemmel adam. Ben Kalamış'taki onun şubesinde evlenme teklif ettim eşime. Bedri Usta da ya Kalamış şubesinde ya da Bedri Usta'nın tamamında ilk evlenme teklif eden benim. Zaten benim gibi bir adam da ancak kebapçıda evlenme teklif ederdi. Bedri Usta da benim aynı zamanda nikah şahidimdi. Çok severim. Herkes ona Bedri Usta der. Yani benim tanıdığım insanlar, etrafım ya da Bedri Usta'nın yakınları ona hep Bedri Baba der. Evet sevgili arkadaşlar, Kadıköy Ataşehir arası kısa bir yolculuk gerçekleştirdik. Size video atmak için şöyle bir yolculuk yapma ihtiyacı duydum. Sizi videosuz bırakmak istemedim. Güzel bir akşamdı, sakin bir akşamdı, güzel geçti. Çok şükür bir kaza bela yaşamadık, bir kazaya belaya da denk gelmedik. Videomuza aksiyon çıksın diye ekstra efor harcamadık. Kimseye bulaşmadık, kimseye salça olmadık. Kimseye gereksiz yere kornaya basıp el kol yapıp onlardan olumlu veya olumsuz bir dönüş beklemedik. Sakin sakin gidiyoruz. beş dakika sonra da evimizdeyiz. Ya o kadar çok görüyorum ki anlatamam size ya. Adam sinyal vermiş arabasıyla veya motoruyla sola dönüyor. Arkadan kameralı motorlu kardeşimiz gidiyor falanlar filanlar. Devamı part ikide. <laughs> Adamın dibine giriyor. Değişik sesler çıkartıyor. Ara gazlar veriyor. Bir şeyler yapıyor. Adam buna tam camı açıyor. Sayacak, sövecek. Abi hayırdır ya diyor. Hop. Devamı part ikide. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Son zamanlarda ciddi anlamda videolarını izlerken zevk aldığım bir tane adam var. Bir tane. İki yok. Bu Ankara'da herkese ne yaptın kuzenim? <laughs> Ne yaptın kuzen? Millete böyle tatlı tatlı salça oluyor ya. Ya bayılıyorum o çocuğa. Allah yemin ediyorum kaza bela vermesin. Sohbetini muhabbetini daim etsin. Allah o çocuğun bütün işini gücünü rast getirsin. Vallahi bak. Çok güzel çocuk, çok temiz çocuk.
Tam böyle birine salça olacak <laughs> zannediyorsun. Dayı diyor kapını kapasana falan. Sen diyor mu araba kullanmayı biliyor musun diyor. Senin diyor. O da diyor biliyorum. Lan diyor madem biliyorsun senin bu aynan niye kapalı falan. Değişik ya, güzel güzel. Takip edin. Linkini bilmiyorum yani adını da bilmiyorum ama aşağıya bırakacağım. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Efendim esenle kalın.